Evet, Erkan dördüncü balığımızı da yakaladı.
Allah nasip ederse.
Kıyıya geliyor Allah'ın. Uf! Gitti mi?
Yok yok. Erkan şöyle gitsen kanka.
Yönüne git, yönüne.
Yönüne doğru git. Yönüne doğru git.
Aynen. Şu tarafa doğru git.
Balığı çek.
Yaklaş bana. Ben de.
Vur anam. İyi yemiş.
Şeyi de ayağınla bas, ayağınla.
Kimse görmeden. Kimse görmeden.
Şeye Erkan burada, vur burada burada.
Abi bu kar kurt ediyor lan. İyi yutmuş ama abi.
Eline dikkat et ha.
Erkan uzak dur kanka. Daha demin iğneden de boğazdan tutuyorum da şey.
İğneden tut kanka.
Alayım mı şeyi? Dur. Şunu çıkartayım dur.
Çıkar abi onu çıkar, boğazını kapattı. Baksana nerede? Ali abi. Heh.
İğnenin ucuna gelmesin.
Yok.
Ay maşallah. Bak bırak bakayım.
Tutuyormuş ha.
2 kilosu var ya.
Ha?
2 kilosu var. Bırakayım mı? Vur sana.
Bırak.
Korkuyorum oğlum, elimi paramparça etti ya.